Ekrandan iğrenerek baktığınız beze ben elimi sürüp ovalıyorum. Ya. Ekmek parası. Hani kendi kendime bazen çok soruyorum. Sen bu kadar güzel duvar silmeyi nereden öğrendin diye. Sonra diyorum ki saçmalama, sen bir Kadir Ezildisin. Tabii ki sen bileceksin diyorum. Şu an bunu silerken hiç sevmediğim kuzenime sarılıyormuş gibi hissediyorum babamın zoruyla. Ee, mesela en küçük halamın kızı. Ey, şu an ona sarılıyormuş gibi hissettim. Ee. Sana bir şey diyeyim mi? Bu hızla dedemi yıkasan yirmi yaşında delikanlı olur.
Buzdolabı diye tutturduk, buzdolabını yapalım.
Bak bak bana bak, bu evde temizlik yapılmadığı nasıl belli? Su faturası dokuz lira gelmiş. Kız sen sarı bezle cam mı siliyorsun? Ne yapıyorsun? Görülmemesi gereken bir şey. Burnunu koluna silmenle şu an bunu cam silmen aynı bir şey.
Allah'ıma şükür param var. Hadi fakirler gidelim.
Benim de param var ama aklım da var, öyle bir saat gidip de küsurat para vermem. Ayna ayna söyle bana, benden daha güzel sileni var mı bu dünyada?
Ben şov yapıyor Kadir.
Sen yere atma sen. Sen yap, seni de izleyelim bayan şov. Adamın ayağını kaydırırım kız.
Bir şey söyleyeceğim. Sen aldığın kızı dolabın içine mi oturtacaksın? Ne yapacaksın? Ben anlamadım.
He, taze kalsın diye. <laughs> Zaman su gibi akıp gidiyor. <laughs> Misafir gelecekmiş de son anda iptal olmuş mutluluğu var üzerimde. Ben buraya misafir gelsem var ya, bunları yedi mahalleye yayar dedikodu yapar. Banyo kaldı, onu ne yapacağız? He? Kalmadı Kadir. Temizlik güneşi. Kıyamet kapıya. Herkes birbirine giriyor. Temizlik diyor. İşler bitmiyor. Kadir kafayı yiyor. Toplamda bir buçuk saat. Sanki içimden bir kan boşaldı. Gördüm ki annem yeni yaptırdığım banyonun fayanslarını kırdırmış. Tersinden böyle rüyamda ağlıyorum. Gri'nin içine pembe döşetmiş. Yengem dedi ki rüyasında fayans için ağlayan bir salak sen varsın. Şu an bütün ruhumun, bedenimin kirlendiğini hissediyorum. Ciğerlerime kadar toz doldum. Artık bacaklarım tutmuyor. Kalenin ardı Mersin, beklerim yarim gelsin. Eğer yarim gelmezse Allah belanı versin. Sil baba, sil.
Ay sizin espri anlayışınız yok ya.
Küveti kaybediyoruz. Küveti kaybediyoruz. Defiyi beş yüz ayağa, ne beş yüzü be, beş yüz derim.
Geç.
Çek.
Ama üstüne
Çık kız.
Aa! Sökemediğim bir Edirne kapı var. O Kadir'i gördünüz mü de nasıl bir dolap temizliyor. Çocuğun vay haline de bir arayın. Kız arasana. Görün halini görün. Ve duyanlara duyurun. Gördüğünüz gibi. Oh, vallahi benim evime deseler ki geliyoruz bedava bugün çağırırım. Ama neyse ki başkasının yaptığı işi beğenmiyorum. Yetişecek! Yetişmek zorunda. Allah'ın izniyle inşallah. Olacak.
Gıdı gıdı gıdı.
Gıdı.